Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi dörtte kaç gün kaldığını soracağım Google'a. İki, hemen sordum. Heh. Tam kırk yedi gün. kırk yedi. Az kalmış. Vallahi az kalmış. on beş Kasım'dan bir Ocağa. Ocak ayı. Ocak. Yoksa Ocak. Yoksa o Ocak. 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 Dur dur, bu düşündüğüm şey olamaz. Düşündüğüm şey olamaz. Nerede? Ocak. O ocak olmasın. O ocak olmasın. O ocak olmasın. Ocak o o o ocak olmasın.